Cem kardeşim.
Bilader Cast'e hoş geldiniz. Ben Bilgehan, yanımda Cem. Reis nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi vallahi ne olsun. Bugünkü konumuz ne?
Bugün yurtdışında arkadaşlık ilişkilerinde nelere dikkat etmeliyiz? Bunları konuşacağız.
Aynen öyle. Alice'lerle, James'lerle, Hans'larla nasıl anlaşırız? Bunlardan bahsedeceğiz. Farkları nedir Ayşe, Fatma, Ali'den? Bunlara değineceğiz kısaca. <laughs> Çok saçma bir giriş oldu.
Yok, güzel oldu bence.
Tamam, neyse devam edelim. Evet abi, ufaktan başlayalım. Senin mesela ilk fark ettiğin Amerika'ya gittiğinde buradaki ve oradaki arkadaşlık ilişkileri olarak ne fark gördün? İlk aklına gelen.
İlk buraya geldiğimde seni kimse tanımıyor. Senin kim olduğuna dair hiçbir fikirleri yok ve yeni arkadaşlar yapman lazım sonuçta. Tek başına hayatını ne kadar idame ettirebilirsin ki sıkılmadan, değil mi? Yeni arkadaşlık ilişkileri çok önemli. Ama en başta yabancı biri olarak geldiğin zaman insanlar sana bir ön yargılı bakıyor. Yani çok sıcak bir muhabbete hemen giremiyorsun. Onu zaman...
Peki bu Türkiye'den geldiğin için mi yoksa yabancı biri olduğun için mi? Yani sen orada bir ırkçılık demeyeyim de hani Türkiye'ye karşı bir önyargıyla karşılaştın mı mesela Amerika'da?
Ya, hayır hayır. Benim nereden olduğumu daha konuşmaya başlamadan önce bir ön yargıyı böyle seziyorsun. Ön yargı derken hani soğuk doğal olarak.
Ha, anladım. Bilmediği birisin sonuçta.
Evet, aynen öyle. Kimse senin ne olduğunu bilmiyor.
Anladım.
Yavaş yavaş buzları kır- kırarak ilerlediğin zaman gerçekten pırıl pırıl insanlarla karşılaşıyorsun. Bunda hiçbir sıkıntı yok ve hani Türkiye'denim deyince de hiçbir zaman öyle bir ırkçılık yaşamadım.
Güzel güzel. Peki Türkiye'deki ve Amerika'daki buz kırma faslı nasıl oluyor, anlatabilir misin? Yani şeyi merak ediyorum. Burada birini tanımasan bile daha ilk tanışmandan böyle kafa tokalaşıp işte kanka demeye başlayıp oradan böyle yapay bir samimiyeti gerçek bir samimiyete çevirebiliyorsun mesela. Orada öyle bir şey var mı?
Burada hemen kanka demiyorsun ama gidiyorsun bir ortama, hemen giriyorsun. Orada on yirmi kişiyle atıyorum hemen ilişkilerini kurmaya başlıyorsun. Yavaş yavaş zaten o on yirmi kişi oluyor sana beş altı kişi. En iyi anlaştığın kişileri seçmiş oluyorsun. Böylelikle kiminle arkadaşlık ilişkilerini daha ileri taşıyacağını da anlıyorsun. Bu bir süreç tabii.
Anladım. Onlar seni tanıyor, sen de onları tanıyorsun. Uyuşursanız daha çok takılmaya devam ediyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Anladım. Peki Amerikalılar soğuk mu? Öyle bir şey diyebilir miyiz?
İlk yaklaştığın zaman evet biraz soğuklar diyebiliriz seni tanımadıkları için. Ama sonra o soğukluk kalk.
Perdelerini kaldırınca kediye dönüşüyorlar yani.
Evet evet yani komik ve iyi insanlar çıkıyor.
Anladım. Bence mesela Almanlar başta da sonda da soğuk. Ha bak, altı biradan sonra herkes maymuna dönüyor zaten. Onda bir şey yok ama adamlar genel olarak soğuklar.
Yani ne demek istiyorum? Ben mesela Türkiye'deki gibi arkadaşına derdini açma, böyle sıkıntını açma, ailevi meselelerden konuşma gibi şeyleri onlarda pek göremedim. Hani ben yabancıyım zaten. Benim oradaki biriyle bağ kurmam Alman birine göre daha zor ama onlar kendi aralarında da bu kadar yapmıyorlar sanki. Daha böyle bu konuları işlerine kapanık, daha böyle dışa uzak insanlar gibi. Sence Amerika'da da böyle bir şey var mı?
Ama ama şöyle söyleyebilirim. Bence Türkiye'deki arkadaşlık ortamındaki o rakı sofrası muhabbeti hiçbir yerde yok.
Ya bize has yani.
Bence o bize has. Çünkü
Daha doğrusu Doğu kültürüne has galiba birazcık. Bilmiyorum. Ya başka ülkeleri görmedim Türkiye'den dışında da. Hani hep denir ya Doğu kültürü daha sıcak, iklimin de etkisiyle Batı daha soğuk. Galiba böyle bir şey var yani az da olsa.
İnsanlar burada rakı sofrası muhabbeti yerine hani burada üniversitede özellikle ya parti yapıyorlar genelde cuma cumartesileri
<laughs>
ya da abi bir eğlencelik bir şey yapmaya çalışıyor. Nasıl anlatabilirim onu sana? Hani
Anladım. Bu filmlerdeki fraternity sorority muhabbetleri mi?
a- aynen öyle. Ama bizdeki o samimi gidilen hani ortamlara oturalım, muhabbet edelim çok seçilen bir seçenek değil. Bunu gözlemledim.
Ha. Var mı peki abi şu kırmızı bardaklar var mı partilerdeki? Gerçek mi o?
Var kırmızı mavi. Genelde kırmızı.
Abi onu belediye mi dağıtıyor? Niye herkes aynı renk kullanıyor ve aynı model bak filmlerde bile.
Ya onu bulmak çok kolay Amerika'da her yerde olduğu için <laughs> gidiyorlar alıyorlar.
<laughs> Vay be. Sen tabii deneyimlisindir herhalde böyle konularda. Çok
Ya o başka pro- programın konusu olabilir.
kayıt dışı biz onlara konuşuruz aynen.
<laughs>
Peki ne önerebilirsin mesela yurt dışına gidecek olan insanlara? Şimdi herkeste çekince var. Ben orada kendimi nasıl kabul ettirebilirim? Nasıl kendime çevre yapabilirim? Çünkü hem yeni bir ortama gidiyorsun hem de farklı bir kültürle karşılaşıyorsun. Bir kere adamların yaşayış tarzları farklı. Mesela şey merak ediyorum. Mizah anlayışları nasıl abi onların? Yani Türk mizahı çok farklı. Konuştuğumuz dil bile farklı. Yani bizdeki bağlaçlar, küfür kullanımı vesaire, hitap şekilleri, elli tane şey var. Kankadan tut biradere kadar şakalarımız olsun. Onlar da çok farklı. Mesela sen burada alışırken değişik şeyler yaşadın mı ya da nasıl alıştın?
Öncelikle buradaki esprilerde yükledikleri anlamlar normal kelimelerin dışında farklı olduğu için bazı esprilerde ben onları anlayamıyorum. Ama aynı şekilde ben de bir espri yapmaya çalıştığım zaman onlar da beni anlayamıyor. Bu yaşanıyor.
Dil bariyerinden sebep olan bir şey var yani öyle mi?
Dil bariyeri değil aslında. Kelimenin gerçek anlamını düşünerek hareket ediyoruz biz. Onlar o kelimeye başka bir anlam yüklemiş olabiliyor.
Ha, biraz daha sokak ağzıyla konuştuklarında anlayamayabiliyorsun yani öyle mi?
Evet.
Anladım. Burada da öyle bir şey var. Almanca zaten zor bir dil. Bir de bunlar böyle şaka falan yapıyorlar. Değişik değişik şeyler söylüyorlar. Hiç anlamıyorum. Böyle sanki anlamışım gibi ha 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 falan diyorum <laughs> böyle. Çok saçma oluyor. Ama yavaş yavaş anlayabiliyorsun hani alışıyorsun en azından. Aa bunu dedi, bu şu demekti diye.
Oradaki olay o dili anlamaman değil aslında. Oradaki içeriğin sana espri gelip Espri olarak gelip gelmemesi. Fark orada.
Ha direkt şey mi diyorsun? Buna niye güldüler ki, bu komik değil gibi mi?
Evet, çünkü sen normal kelime anlamıyla düşünüyorsun onu.
Yani çok kötü bir örnek olacak da şey gibi mesela bizde bir şaka var ya, biri ne deyince zıt Erenköy dersin. Ha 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 çok komik bir şeymiş gibi gülünür böyle. Nasıl kekledim seni diye. O tarz şeyler mi mesela?
Evet evet. Evet. Ya oradaki çünkü zıt Erenköy.
Ha, anladım.
Düşün şimdi İngilizce'de ya da Almanca'da zıt Erenköy dese biri, Allah Allah zıt ahın kardeşim dese dersin ki bu ne diyor?
<laughs> Zıt <laughs> Aynen. Zıt Göttingen desem böyle şaşırtabilirim.
<laughs> Evet bak o fena fikir değil.
Türk şakası yapınca anlamıyorlar mı?
Ya Türk şakasını hiç kullanmadım burada, hani bir olaya yorum olarak şaka yapıyorum ben. Ama bazen şakalar havada kalıyor dediğim gibi.
Anladım. Adamla açıp altyazılı derin futbol izleseniz Ahmet Çakar izlese gerçekten anlayıp gülmeyecek mi?
Sanmıyorum.
Almanya tabii başka bir örnek ama Amerikan kültüründe bence herkes bir aşina. Yani şu internetteki memes, caps'ler olsun, filmler vesaire olsun. Yani az çok adamların mizahını anlayabiliyorsun artık. Bir aşinalık var. Hani tabii kimsenin birebir konuşmuşluğu yok ama internetten gördüğü kadarıyla herkesin bir kulak aşinalığı en azından vardır diye düşünüyorum.
Ama internetteki meme'leri düşündüğün zaman o international e, şakalar olmuş oluyor. Herkes bildiği için ona herkes gülebilir.
Hı hı.
Ama dil bazlı da herkes aynı şeyi anlamadığı için gülmüyorlar. Ben de gülmüyorum, arkadaşım da gülmüyor.
Anladım. Peki bizdeki gibi bir samimiyet var mı sence? Ben pek olmadığına inanıyorum. Yani Almanya'daki insanlar biraz dediğim gibi değişik, daha bireyciler. Yani gidip mesela iki lira istemez senden. iki lirası olmasa bile gelip senden iki lira istemez. Böyle küçük şeyler yapmıyorlar Almanya'da jestler. Zaten Alman hesabı diye bir şey var yani parayı öderken.
Burada yakın arkadaşlar birbirinden borç alıyor. Onu gözlemledim. O kadar hani Almanya'daki gibi katı kuralları yok bu Amerika'daki insanların. Yakın arkadaşların birbirinden para istediklerini, bir şey istediklerini gördüm. Bunda bir Almanya ve Amerika farkı var diyebiliriz. Ama Almanya'daki Alman usulü hesap benim hep çok ilgincime gitmişti.
Evet evet. Ya sanırım Alman, Amerikan ve Türk ekolü birbirinden bambaşka şeyler. Ya mesela benim ilkokul arkadaşım beni şeye bırakır. Havaalanına bırakır sabahın köründe de olsa rica etsem. Ama hani ben Almanya'da bunu kimden isteyebilirim? Hiç aklıma gelmiyor. Yani Türk olmayan birinden kesinlikle isteyemem. Onlar da benden istemez diye düşünüyorum.
O bence biriyle ne kadar samimi ilişkilere de sahip olduğunla alakası var. Ama çoğunluğa vurduğumuz zaman dediğin şey Almanlar için daha çok geçerli olabilir. Bu konuda sonuçta ben, ben de iki sene olsa iki buçuk sene bir Alman ekolünde okudum yani. Az çok Almanları, Almanlar hakkında fikrim var.
Bilmeyenler için Cem'le beraber İstanbul Erkek Lisesi'nde okumuştuk. Cem tabii yarısında Amerika'ya gitti.
Evet.
Yani ikisi çok farklı diyorsun. Amerika ile Almanya.
Bence çok farklı karakteristik özellikler. İkisi de Cidden biri çok kuralları köşeli diyelim, hani çok belli kurallara sahip.
Anladım.
Amerikalılar biraz daha o konuda gevşek diyebiliriz. Kurallar var burada da ama Almanlar kadar köşeli değil o kurallar.
Almanya'da direkt dibine kadar kural yani.
Ya abi sana bir hikaye anlatayım. Fi- Bizim fizik hocası İstanbul Erkek'te metre bölü saniyeyi alt alta mı yazmayın demişti. Yan yana mı yazma? Ben orada kopmuştum zaten.
Ya sorma gerçekten ya valla.
Öyle bir hikaye hatırlıyorsun değil mi sen de?
Tabii canım, ne hikayesi? Bu yüzden sınavı geçemeyen var ya. Puanı yetmiyor, adam kırıyor. Tamam, orada bir şey öğretmeye çalışıyorlarmış hani. Gerçekten onu bilmek lazımmış ama yani bu kadar da yapılmaz. Ben şey hatırlıyorum. Neydi? Kesirdeki ortadaki çizgiyi cetvelle çizen adam.
<laughs> Aynı adamdan bahsediyoruz.
O da aynı fizikçi, aynı fizikçi.
Aynı fizikçi.
Evet evet aynı fizik.
Her dur dinliyorsan bizi kolaylıklar.
Durst. Peki abi şeyi merak ediyorum, bak şimdi aklıma geldi. Oradaki insanlar trip atıyor mu? Var mı böyle bir şeyler? Trip diye bir şey var mı? Bak ben trip'in nasıl okunuyorsa artık trip'in Türkiye'ye has bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ama Amerika'da da bir kullanım var. Bir you tripping bro diye bir şey var.
Ya şimdi o çok başka, biz oralara sokma yani.
<laughs>
Yani genelde sevgililer arasında olur böyle bir şey de. Hani bir kız gelip sana şey der mi? Ya da pardon demez zaten. Öyle oluyor asıl. Hiçbir şey demiyor. Morali bozuk. Sonra soruyorsun canım ne oldu? İşte yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Ellincisinden sonra sen dün niye bana yazmadın? Böyle şeyler oluyor mu mesela?
Ya bence o global bir olay.
Gerçekten mi?
Evet, bence o her yerde var.
Abi ben onu Almanya'da rastlamadım ya. Buradakiler çok Avrupa'yı. Belki bilmiyorum, Avrupa kıtasına yöneliktir.
Ya bence oradaki olay sadece Türkiye'deki arkadaşlıklara ya da ilişkilere özel bir durum değil.
Yani Türkiye'ye has değil diyorsun yani, direkt insan ilişkilerinde olan bir şey.
Bence o insan ilişkilerinin doğalında her yerde var global olarak.
Ama sanki sadece Türkiye'de adını koymuşlar. Hani ben İngilizce veya Almanca'da anlatamam bunu. Kelime olarak karşılığı yok zaten.
Ya anladım da sonuçta atıyorum kız arkadaşından her dak her saniye farklı bir ol- olaydan trip yiyebilirsin. Her yerde yiyebilirsin.
O yüzden aslında yurtdışında ilişkiler Türkiye'dekilerle aynı. Sadece başta biraz daha çaba gerektiriyor ve de aynı şeyi beklememek gerekiyor. Yani Türkiye'de kurduğunuz samimiyet birebir beklememek lazım tabii ki. Ama gidince oraya zaten anlayacaksınız. Oradan da ayrı bir keyif alacaksınız diye düşünüyorum.
Bu arada samimiyetleriniz zamanla oluşacak zaten. Samimiyet hiç yok demiyoruz. Zamanla buzlar kırıldıkça buzları kırmak zaman oluyor burada. Türkiye'deki gibi tanıştın, aynı arkadaş grubundasın, zaman geçiriyorsun. İkinci saatin sonunda sana biri kanka diyorsa Amerika'da o iki saat değil iki gün olur.
George'un illa ilk günden ensesine şaplak atmanıza gerek yok yani. Bir ay sonra atıverin, ne olacak, anladın mı?
Evet, yani hemen de olaylar çok hızlı gelişsin diye de beklemenize gerek yok bence. Zamanla zaten taşlar yerine oturur.
Abi sen orada gidip bir arkadaşın ensesine vursan cuma günü. Ne der abi? <laughs>
Belki
Açıklay- açıklayabilir misin mesela bunu İngilizce bir şekilde?
<laughs> İngilizce bir şekilde.
Yani today, today is Friday, cover your neck. Oldu mu?
Ya işte e, programın başında dediğimiz şeye dönüyorum. Bu Türkiye'de var. Bunu şimdi Amerikalıya yaptığın zaman bakacak bana, içinden diyecek ki ne yapıyor bu?
<laughs>
Bu adam bilmiyor ki böyle bir şeyi.
Ama komik olurdu ya. Ben mesela şeyin hastasıyım. Türkiye'ye bir yabancı geliyor ya. Çocuğa direkt merhabayı falan geç bir küfür. Küfür öğretiyorlar. Ya bunu ben de yapıyorum. Çok zevkli. Mesela küfür öğretiyorsun. Bir arkadaşını küfür ettiriyorsun. Onu çekip böyle atıyorsun. Aşırı komik.
Ya kültür farklılıkları tabii ki de her yerde var. Türk kültüründe arkadaşlıklar gerçekten çok samimiyetten mi geliyor desem ya da Türk kültürünün yapısından mı geliyor desem ama gerçekten sıcaklıktan, yani çok ilginç davranışlarımız ve argo kullanımı gerçekten var.
Sıcaklıktan değil mi?
Ama Amerika'da bu kadar hızlı argo kullanımı ve el kol şakası yapılamıyor mesela.
Hitap olarak bir de arkadaşça bir hitap olarak bir insan birine küfreder mi ya?
Evet, yani baktığın zaman saçma.
Hani ben şimdi tam söylemeyeyim. Hani O ve Ç diyen duydum. Ama tamamen normal bir şekilde hani kesinlikle bir art niyet yok.
Evet.
Ve denen kişi de cevap veriyor.
Ya bence
O da o da karşı o da misliyle karşılık vererek mesela böyle bir şey var bizde hani böyle birbiriyle karşındakiyle oynuyorsun hani böyle atışarak mı diyeyim artık.
ya bu arada bence o hoş bir, yani hangi dil olursa olsun ben öyle şeylere genelde karşıtım yani. Öyle bir kullanıma bence argoyu ne kadar samimi olursan olsun bence argo öyle bam bum kullanılmamalı.
Evet evet ya ufak olunca tamam da yani çok büyük şeyler deyince ciddi olmasa bile insanın asabını bozuyor gerçekten.
Ya bozar, ben niye birinden küfür dinleyeyim ki arkadaşlık? Ya adam niye bana?
Aynen aynen. Bak Amerika'da ya Almanya'da o kavga sebebi olabilir mesela. Çok ağır bir şey girersen. Ya zaten öyle çok ağır küfürler yok da aşırı. Amerika'da da herhalde bir yani birine malum kelimeleri desen abi direkt çat pat.
Ya arkadaşlığım biter ya yani der ki sen bunları bana niye diyorsun der. Sonra da İstiklal Marşı ve kapanış.
<laughs> Evet. <laughs> Çok güzel bağladın. İstiklal Marşı demişken biz de ufaktan programın sonuna mı gelsek? Var mı eklemek istediğin bir şey?
Son olarak yurtdışında arkadaşlık ilişkileri tabii ki de çok önemli ama farklı. Hiçbir zaman da ilk iki günün sonunda arkadaşınız olmadığı zaman bunalıma girmeyin. Zamanla elbet arkadaşlarınız olacak.
Aynen öyle. Dert etmeyin. Türkiye'den biraz daha yavaş olabilir çevre edinme faslı. Ama kesinlikle büyük bir problem değil. İnsanlarla kaynaşılıyor. Yurtdışında da çok iyi insanlar var. Yani illa Türk değil diye anlaşamayacaksınız diye bir şey yok. Yani illa aynı muhabbetleri yapmaya da gerek yok. Sonuçta farklı bir ülke. Farklı deneyimler. O yüzden çok da canınızı sıkmayın. Her şey güzel olacak. Yani durum böyle arkadaşlar. Bizden bu kadar.
Ve bizleri Instagram ve Twitter hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.